geceydi. Sen gecenin içinde yakamoz vurmuş deniz, güzeldiniz. Benimle alakası yoktu. Benimle alakası olan bir şeyin güzel olma ihtimali yoktu. Benim tüm vücuduma yayılmış hüzünlerim vardı. En olmadık zamanlar gözlerimden boşalır, herkese bulaşırdı. Anlatması ne zordu. Gösterebilmek sana gülüşümün gölgesine gizlediğim çaresizliklerimi. Sana söylenmesi gereken ne çok şey vardı. Söndürülememiş yangındım ben mesela. İstasyonlarda unutulmuş çanta. Az sonra kopacak kıyamettim kim varsa yanımda hep tedirgin. Seni ürkütmek istemem ama benim için o kuyu kadar karanlık ve sen Yusuf değilsin. Sen güzelsin. Gecenin içinde bile, gecenin en koyu saatlerinde bile güzelsin. Henüz yürümemiş olsak bile seninle kalabalık caddelerde ve henüz bağırmamış olsak bile o kalabalığa küfürlerinizi. Soğuk bir bankın göğsüne oturup sarılmamış olsak bile. Öylece dururken, öylece bakarken, hiçbir şey yapmıyorken bile öylece güzelsin. Sesin kadar güzel. Sesinin nefesine değip dünyaya yayılması gibi. Bir ülkenin başka bir ülke karşısında dik durabilmesi gibi işte. Üç gibisin. Beni affet. Sana hazır değilim. Aç karnına çilen bir bardak kahveye alışığım. Peş peşe yakılan sigaralara. ıslak kirpiklerle uyanmaya her sabah. pazar sabahlarının o tanrımı kaybetmiş huzursuzluğuna. Hem kirliyim, hem korkak, hem dipteyim, hem kaçak. Beni affet. Daha önce sevdiğim herkesi kaybettim. Buna hazır değilim. Daha önce sevdiğim herkesi kaybettim. Buna hazır değilim.